Konnichiwa. Watashi wa channel o yokoso. Sushi o taberu. Konnichiwa, konnichiwa. Arkadaşlar herkese ama herkese merhabalar. Bugün bu yayında hayatımda ilk kez sushi yiyeceğim. Vallahi ne fiyatını biliyorum ne tadını biliyorum ama çok merak ediyorum. Sizlerden de istek geldi. Sushi ye, sushi ye dediniz. Ben de bu yayında sushi yiyeceğim. İnşallah zehirlenmem, bana bir şey olmaz ya da farklı bir şey olmaz. Çünkü çok korkuyorum arkadaşlar. Size fiyatından bahsedeceğim, tadından, lezzetinden bahsedeceğim. Başka sushi ile ilgili merak ettikleriniz ne varsa her şey bu yayında olacak. Bakalım neler olacak ama çok iyi bir yayın olacak. Ona kesinlikle eminim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kimse paylaşmıyor arkadaş. Hepinizin sosyal medyası var biliyorum. Paylaş abi videoyu, ne olacak? Hikayende İsmail Kibar 0 de paylaş. Ne yesem İsmail de paylaş. Paylaş ki çoğalsın sevgimiz, saygımız birbirimize karşı. Ne diyorum ben ya? Gidiyoruz. Sushi yemeye gidiyoruz. Evet, mekandayız şu an. Sağ tarafım otogar, sol tarafım tramvay. Sushico'nun önündeyiz. Çok heyecanlıyım. Acayip heyecanlıyım arkadaşlar. Korkuyorum. Lütfen yanımda olun. Videoyu kapatmayın, yanımda olun. Bana destek verin ne olur. Yorum morum yazın, bir şeyler yapın ya. Ben çıkıyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Abi nasılsın, ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Geldin, bizi memnun ettin tekrardan.
Ben de iyiyim çok şükür. Merhabalar. Çok korkuyorum abi ben. Sence korkmalı mıyım?
Çok çok lezzetlidir. Yaptırdığım vejetaryen rol. İçerisinde herhangi bir balık yok. Salatalık var. Pirinç, yosun kağıdı.
Aa, o zaman tamam.
Başka hiçbir şey yok.
Şimdi anlatıyorum. Şu dışındaki yosun kağıdı oluyor.
Dışındaki yosun kağıdı.
Şöyle gösteriyorum efendim. İçinde pirinç ve salatalık var.
Evet, pirinç ve salatalık. Yeşil olan wasabi, diğeri zencefil turşusu.
Bu wasabi. Aa, zencefil turşusu.
Aynen öyle.
Çok merak ettim.
Zencefil turşusu çok lezzetlidir.
Fiyatı nedir bunun?
Şimdi fiyatı nedir? Bu yanlış hatırlamıyorsam 19 TL. Evet.
19 TL.
Bu 19 TL. Yine balıklı veya normal roller değişiyor fiyatlarına göre, içeriğine göre.
Değişiyor. Hep 6 tane mi oluyor?
Menüye göre değişir.
O zaman biz hemen menüye geçiyoruz arkadaşlar. Biliyorum merak ediyorsunuz sushi fiyatlarını. Şimdi burada sushi hariç şeyler de var. İşte dana var, tavuk var, deniz mahsulleri var başka.
Her şey var.
Çorbalar var. Bir sürü var.
Çorbalardan yine tempura, salatalardan tavsiye edebilirim. Japon mantıları, Çin mantısı, sote yine sebze, sote pakçoy, sote kuşkonmaz. Sonra haşlanmış yeşil fasulye, acı lahana salatası. Yani sadece uzak doğu değil. Türk damak tadına da yatkın.
Efendim var da var.
Aynen.
Şimdi ben hemen geçiyorum böyle. Danalar, erişteler, pilavlar ve evet.
Set menüler, nigiri ve sashimi.
Nigiri pilav üstüne ince kesilmiş balık diyebiliriz. Sashimi de yine ince kesilmiş balıktır. Ama normalde sizin yemek istediğiniz ve anlatmamı istediğiniz rollerdir.
Rol, evet.
Sushi roll.
Aynen.
Daha sonra balık çeşitlerine göre ve içerisindeki malzemeye göre fiyatlar değişiyor. Ama yine en çok tavsiye ettiğimiz ve en çok yenilen ürünler fili roll. Örnek verelim gerekirse 8 adet 42 TL. İstanbul kızarmış karides vardır içerisinde 42 TL yine.
Süper. O kadar aman aman pahalı değilmiş ya.
Yok yok.
Ben hani 100-150 civarında bir şey diye düşünüyorum.
Yok, gayet makul fiyatlar.
Evet.
Hatta
Yani öğrenci arkadaşlarım yiyebilirsiniz.
her zaman bekleriz. Tercih edilen lezzetler sürimi yengeç eti, avokado, salatalık, üzerine de yine tobiko diye adlandırdığımız havyar çeşidi.
Kaliforniya.
Kaliforniya roll çok lezzetlidir. Bunları tavsiye ederim.
Siz eğer İzmit'e gelirseniz Asutay abi size yardım eder.
Her zaman bekleriz.
Ama İstanbul'a giderseler
İstanbul'a giderse orada da yardım eder.
orada da yardım ederler.
Her zaman sadece selamımız yeter.
Evet. Ama Asutay abiyi bulamazsınız. İsim nereden geliyor abi?
İsim nereden geliyor? Eski babamdan kalma bir isim.
Tamam.
Yani normalde Tuna'ymış ismim. Asutay diye değiştirilmiş vesaire. Asutay'dan geliyor. Ama alışıyorsun.
Demiş ki bu çocuk sushici olsun.
Aynen. Sushici olsun, biraz daha uzakta o ismi verelim.
<laughs>
Oradan yürümüş yani.
İsim şey ama ya böyle karizmatik duruyor gerçekten.
Eyvallah.
Şimdi bu tabaklar ne oluyor?
Şimdi bu tabakta şu gördüğünüz sos, soya sosu için.
Aa, soya sosu. Döküyoruz.
Döküyoruz az bir şey.
Burada da çubuklarımız var arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu çubukları ben çok sevdim. Eve götürebilir miyim?
Tabii tabii götürebilirsin.
Eve de götürebiliyoruz.
İstersen açalım şöyle.
Evet, bunu böyle çekip kırıyoruz.
Kırıyoruz.
Ha, şuradan başlıyoruz.
Aynen, bunlar kullanılan çubuklar olduğu için.
Komple kırıyormuşum şimdi. Evet.
Şimdi şu çentikli kısımlar yukarıda kalacak.
Süper. Tutuşta.
Yuvarlak kısımlar yemek kısmı. Kalem tutar gibi düşünelim.
Böyle.
Aynen, kalem tutar gibi biraz yukarı çekelim. Baş parmakla işaret parmağı arasında bir boşluk oluştu. Oraya da diğer çeşitimizi sıkıştırıyoruz.
Yani
Birkaç denemeye, evet.
şöyle.
Teorik olarak öyle bir haftaya belki bir pilav yeme kısmına gelebiliriz.
<laughs> Arkadaşlar ben şey yapamıyorum. Tutamıyorum.
Şekilde.
Şimdi bir de şöyle şey öğretiyorlar. Onu da ben hemen soracağım. İşte nasıldı o? Hani bir tane şuraya koyuyor. Şu üç parmak boşlukta kalıyor falan diyorlar. Aa evet.
Aynen bu şekilde. Hangisini daha rahat tutuyorsan, ama genelde daha kolay öğretebildiğimiz kalem tutar gibi.
Ben bunu anladım. <laughs>
Yukarıdan denersen daha rahat olur.
Aldım. İşte bu. Sushi'yi aldım arkadaşlar. Buraya koyuyorum.
Evet, soya sosuyla da eğer wasabi denemek istersen de acıdır. Böyle yediriyoruz.
Wasabi'yi dağıtıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle, iyice
Cidden çok heyecanlıyım ben şu an. İnşallah ölmem.
şimdi deneyebilirsin. Biraz da zencefil turşusu sushi'den sonra tamamdır.
Şimdi bunu bandırıyorum.
Evet.
Gerek yok değil mi her tarafına? Bu kadar böyle yeterli.
Evet, yeterlidir.
Sonra direkt bunu yutacağım.
Aynen öyle. Direkt.
Arkadaşlar.
Bitirmeden biraz da zencefil turşusu alalım.
Beğendik mi?
Hafif böyle tuzlu bir tat aldım. O zencefil, soyadan.
Soyadan. Soyadan. Soya tuzlu bir ürün olduğu için soyadan gelen. Normalde herhangi bir tuz yok.
Ben şeyin uyumunu bayıldım. Pirinç ve salatalığın uyumuna.
Evet, çok lezzetli.
Bu salatalık kabuğu mu yoksa direkt içi mi?
Direkt salatalık ince şekilde kesiliyor. Jülyen jülyen doğranıyor çok ince şekilde. Daha sonra rol şeklinde sarılıyor.
Ben beğendim arkadaşlar ya. Korkulacak bir şey yokmuş bunda. Bence yani efsane. Ben Philly roll deniyorum arkadaşlar. Bir dahaki sefere de İstanbul roll denerim.
Tamam.
Belki beğenirsem hepsini denerim. Param yeterse tabii.
<laughs> Fil rolden yaptım.
Philly roll'den 6 tane mi oluyor, 8 tane mi oluyor?
8'li geliyor.
Şimdi ben diyelim ki aç geldim abi buraya.
Hı hı. Tamam.
Ne kadar sushi yersem doyarım.
Şimdi sen ha, insana göre değişiyor.
İnsana göre değişiyor diyecek şimdi. <laughs>
Ama 8'li veya yine set menülerden yani 15 parça, 20 parça, 12 parça set menülerden yani sushi pirinç olduğu için doyurucu bir üründür. Geldim hani doymam mantığıyla değil. Gayet lezzetli ve doyurucu bir şekilde kalkabilir misafirlerimiz.
Süper. Siz anladınız olayı. Deneyebilirsiniz her türlü. Ben size tavsiye ediyorum. Bu arada zaten benim yediğim vejetaryandı. Ama hani pirinç ve salatalıkta sıkıntı yok. Ama yosun kağıdı mı artık işte zencefil turşusu mu ya da wasabi mi bilmiyorum. Bir şey beynim bana diyor ki yeme İsmail diyor. Hani tadında bırak. <laughs> Arkadaşlar Philly roll bunun adı. Philly roll. İçinde sürüm yengeç, avokado, krem peynir, dışı da kızarmış ve teriyaki sos var. Fiyatı da 42 TL. Kapatıyorum ve şimdi merak ettiğim o tadı arıyorum, bakıyorum. Ha bu arada bu dışı kızarmış, yani dışı kızarmamış olanlar da var. Bu sıcak. Şimdi bunu tekrar şöyle ben tutmaya çalışıyorum. Evet, böyle. Tuttum ya, ben öğrendim bu işi. Asutay Bey gidince yanımdan ben bunu biraz çalıştım, öğrendim. Çok merak ediyorum. Yiyorum.
A few moments later.
Efendim dışı şeye benzettim ben böyle. Nasıl diyeyim? Şnitzel falan yersiniz ya, böyle kızarmışlık vardır ya, ya da işte tavuk yersiniz böyle baget falan. Dışı ona benziyor. İçinde inanın şeyi anlayamıyorsunuz. Hani çiğ bir şey yediğinizi anlayamıyorsunuz. Onu da garanti veririm. Ama bir karışım, yani farklı aromatik şeyler var içerisinde. O biraz böyle damak tadınızı değiştiriyor. Dediğim gibi güzel, hani yenebilir, gelinebilir, denenebilir. Ama bence tadımlık, yani bununla doymayın. Yani <laughs> sushi sevenler beni affetsin. Evet canlarım, sushi yedim, doydum. Şimdi de sizle konuşayım dedim. Sushico'dan bahsediyorum önce. Bana da bu çubuğu verdiler. Öğren dediler. Öğrenmem için çok sağ olsunlar. İnsanlar gerçekten çok iyiydi, çok güzeldi. Mekan çok güzeldi. Kesinlikle bu işi severek yaptıkları belli. Teşekkür ediyorum Sushico'ya. Ve sushi yorumuna geçiyorum. Sushi nasıldı arkadaşlar? Önce bir vejeteryan sushi geldi önüme. Salatalık ve pirinçten oluştuğu için çok bana böyle şey yapmadı, etki yaratmadı yani. Sadece etrafındaki o yosun kağıdı biraz korkuttu. Sonraki gelen Philly roll'de ise değişik aromalar olduğu için bana galiba bir şeyler baskın geldi damak tadıma. Bu kişiden kişiye göre değişir. Belki siz yersiniz, çok beğenirsiniz. Ben baskın geldiği için doydum da, hatta şu an gerçekten doygunluk hissi var üzerimde. Denemek isteyenler deneyebilir. Fiyatı makul. Onu tekrar baştan altını çiziyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Çünkü sizler bana destek verdikçe ben daha çok mekanlara gideceğim. Biliyorsunuz ben para kazanmıyorum. Sizler için çalışıyorum arkadaşlar. Siz de bunun için lütfen videolarımı beğenin. Görüşürüz.